Maç sonrasında Trabzonspor Teknik Direktörü Bjelica hak ederek kazandık. Zorlu bir 3 puan oldu. Futbol böyle bir oyun. Fırsatları değerlendiremezseniz rakip sizi cezalandırabiliyor.
Ben şahsen tarihi çok fazla takip etmiyorum. Hani siz bu konuda daha çok takip ediyor olabilirsiniz.
Bizim adımıza da böyle bir maç oldu.
Ama Trabzonspor gibi bir takıma gelirseniz elbette takımınıza yardımcı olmaya çalışırsınız.
Bizi mutlu eden önemli bir galibiyet aldık. Uğurcan'a da ayrı bir parantez açmak gerek.
Taraftarlarınızı mutlu etmeye çalışırsınız. Ben takım adına kendi bireysel performansım adına çok
Son andaki kurtarış ile bize ekstra 2 puan getirdi. Son zamanlarda eleştiriliyordu. Kendisini kutluyoruz ifadelerini kullandı Trabzonspor Teknik Direktörü. 3 maçta gol attı. Etkileyici bir performans bize gelmeden önce
Yeah, I mean, the team I've played, I mean, I always said
maç ve antrenmanlardan uzak kalmıştı. Biz de 3 antrenmana çıktı ve hemen oynamaya başladı. Şu an tam hazır değil.
goal, but I don't really numbers.
Hazır hale geldiğinde daha fazlasını da verebilir.
So, I mean, for me, I just take every game as it comes.
Gerçekten hem insani hem de oyunculuk açısından çok kaliteli bir isim ifadelerini kullandı Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica.
I how it goes. I said I'm not but I never give you a number. So I'm just going to all
Benkovic arka delesinde ağrı hissetmişti.
Bugüne kadar oynadığım hiçbir takımın açıkçası ben bir gol hedefi koymadım.
Umarım büyük bir sakatlığı yoktur ifadelerini kullanıyor. Evet, Benkovic de saha içerisinde sakatlanmıştı.
Elbette her zaman şunu söyledim. Gol atmaya çalışacağım.
Dediğimiz gibi maç sonrasında açıklamaları ardı ardına sizlere aktarmaya devam ediyoruz.
Takımda herhangi bir sayı ya da hedef kendime belirlemedim. Maç maç odaklanacağım, maç maç hedef alacağım ve gol atmaya çalışacağım daha ve.
Evet. Özellikle karşılaşmaya maç sonrasına kulüp başkanı Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları damga vurmuştu. Ne demişti kulüp başkanı? Bu tip konuşmaları yapmayı sevmiyorum. Teknik adama da konuşmayacağım. Sahadaki terbiyesizliğin sonunun gelmesi lazım. Burası kimsenin, evet, ağırı değil ifadelerini kullandı.
Yeah, I mean, team,
Bu şekilde tahrik etme hakkı yok. Terbiyesizlik yapılmayacak.
played today,
Hakemin Mendy attığı pozisyon ile ilgili soruyorum.
see I mean,
Neyi gördü? Gördüm diyor, neyi gördüğünü açıklayacak.
yeah, but every game
Vardaki arkadaşlara söylüyorum. Eve gittiğinizde nasıl rahat ediyorsunuz?
to play.
Şu pozisyonu görüp nasıl rahat ediyorsunuz ifadelerini kullandı tabii.
So, I mean, the thing is, I just want to play, and like I said, this team played today,
Herkes haddini bilecek. Kimse Trabzonspor'la oyun oynamasın ifadelerini kullandı. Trabzonspor Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan, bunu da ifade edelim.
and yeah, it's going to fight and take
Sevgili izleyiciler, maç sonrasında özellikle bu açıklamalar damga vurdu.
Zor bir lig öncelikle bunu söyleyebilirim. Bugün oynamış olduğumuz takıma bakacak olursanız geçen sene lige çıkmış bir takım olmasına rağmen arkadaşlarımız yeniliyorsunuz.
Galibiyetin de önüne geçti. Bunu da ifade edelim. Ortak görüş, Trabzonspor bu karşılaşmada beklenen futbolu oynamadı, geleceğe dair ümit vermedi.
Bu ligde her takım her takım her takımı yenebilecek sahip. Zorlayıcı bir lig, zor bir lig ve burada bugün oynadığımız rakibimizin performansını aynı zamanda edebiliyorsunuz.
Bunu net olarak söyleyelim ve hattımızda Trabzonspor Taraftarlar Derneği Başkanı Bekir Kodalak var. Bir taraftan da tabii teknik adamı, gazeteci, yorumcuyu konuşuyor ama bakalım Trabzonspor taraftarları nasıl değerlendirecek bu karşılaşmayı?
Her maça mücadele edeceğiz ve her rakibe saygı duyacağız.
Başkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet, Bekir Başkanım, neler söyleyeceğiz? 2-1 Trabzonspor galip geldi. Maç sonrasında Sayın Başkan çok sert açıklamalar yaptı. Trabzonspor belki özellikle son dakikalardaki Uğurcan'ın kurtarışları galibiyeti de bir nevi getirdi. Trabzonspor'u nasıl buldunuz bu karşılaşmada?
Şimdi Serkan kardeşim, biz maçı tribüne sırtımız dönük izlediğimiz için maç hakkında yani teknik boyutta pek bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Evet.
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bundan haftalar önce bizim bir basın açıklamamız olmuştu işte falan. Orada bizi eleştiren bazı klavye başında Trabzonspor taraftarı olan arkadaşlar vardı. Bugün bakıyoruz statta taraftar gruplarını saymasanız taraftar yok derecede bir şey yani. Hiç kimse yok. İki kale arkası bomboş. Rakip takım futbolcuları sanki böyle yani bir hazırlık maçına gelmiş bir havasında. Yani tribün ambiyansı yok. Olmuyor. Yani biraz burada ben diğer taraftarlara biraz sitem etmek istiyorum. Takımı iyi gününde herkes yanında ama kötü gününde maalesef taraftar grupları hariç kimse bu takımın yanında değil. Bunu söylemek istiyorum. Bugün gördüğüm manzara bu yani. İki kale arkasında toplasanız 1000 kişi, 2000 kişi adam yok yani.
Evet, biz de tabii bunu gördük. Gerçekten karşılaşmaya ilgi çok azdı başkan.
Evet.
Sayın Ertuğrul Doğan'ın açıklamalarını nasıl değerlendirdin? İzleyebildin mi başkan?
Şimdi başkan, biz maçtan yeni çıktığımız için başkanımızın ne açıkladığını bilmiyorum. Hangi konuda açıklama için o konuda bir şey söylemek istemiyorum. Maç taze, daha biz yeni çıktık şu anda.
Evet.
Yani biz de evlerimize gidiyoruz ama başkanımız ne açıklama yaptı bilmiyorum ama benim yani sistemim bu Trabzonspor taraftarına biraz sistem edeceğim. Yani bu takımı iyi gününde herkes geliyor. Şampiyonlukta herkes geliyor. Önemli olan kötü gününde yanında olmak. Ama maalesef görüyoruz ki kötü gününde Trabzonspor'un yanında kimse yok. Herkes şu Twitter'da yazanların, Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da yazanların, klavye başında yazanların yarısı stada gelse stat olacak. Ben başka bir şey demiyorum. Bu kadar diyorum yani. Yani
Tabii taraftarlık aslında sadece kötü günde değil, iyi günde değil, kötü günde de takımın yanında olmaktır. Hep böyle olmuştur, doğru.
aynen, aynen. Yani 90 dakika ben maçın şu anda muhabbetini de yapıyorduk.
Peki,
Ben bir ara Murat Hoca vardı, Vakfıkebir grubunun başkanı. Ondan beraber tribünde bağırıyoruz. Elimi omuzuma attım, onun omuzuna attım. Elim su içinde kaldı, terden su olmuş. Hocam dedim, golleri kim attı dedi, abi ben de bilmiyorum. Yani biz orada uğraşıyoruz, ediyoruz. Yani sadece bu taraftar gruplarından olacak bir iş değil yani. Bu şehir topyekun takıma sahip çıkması lazım. Ahmet'in, Mehmet'in, onun bunun adamı olmamak lazım. Bugün Başkan Ertuğrul Doğan'dır. Ertuğrul Doğan'ı destekliyoruz. Yani Ertuğrul Doğan gider, başkası gelir. Onu destekleriz. Doğru yaptığı müddetçe, takıma ihanet etmediği müddetçe. Başkanımızın da özverisi ortada. Takım geçen hafta 2-0'dan 3-2 maç verdik. Hoca hatası, futbolcuların bazılarının şahsi hataları. Futbolda bunlar var yani darılıp küsmemek lazım. Biz yine bugün geldik, takımımızı destekledik. Ben yemin ediyorum maç 2-1 bitti, daha hiçbir golü görmedim.
Arkamı bir döndüm, maç 2-1 olmuş, bir 2-0 olmuş. Yani bizim görevimiz takımı desteklemek. Her şartta. Önümüzdeki hafta nasipse Adana'ya da gideceğiz. Takımımızı orada da destekleyeceğiz. Yani biz taraftar olarak üzerimize düşeni yapalım. Ondan sonra futbolcu ve yöneticilere kalsın. Yeri ve zamanı geldiğinde hesabını sorarız. Ama yani bu maçlarda, bu kötü günlerde hesap sorma vakti değil, takıma sahip olma vakti. Bugün bakıyoruz işte 10 kişi kaldık. Pendikspor bizi son yarım saat, yani böyle dönüp bakıyorum arada sırada sürekli onlar atak yaptı. Anladığım kadarıyla onlar biraz daha atak oynadı. Maç izlemediğim için bir şey diyemiyorum.
Çok enteresan. Doğru başkan. Gerçekten yıllardır Trabzonspor'un peşinde koşuyorsunuz. Aslında sadece sizler için değil, böyle gerçekten Trabzon futbol kulüplerinde böyle taraftar grupları ne yazık ki bu realite, evet maçı izleyemiyorsunuz çünkü takımı destekliyorsunuz.
Evet.
Oradaki tribünleri koordine ediyorsunuz.
Evet.
Bu gerçekten çok özel bir durum Sayın Başkan.
Evet, Lig TV'm var evde. Nasipse gideceğim. Eğer maçın geniş özet olursa izleyeceğim yani. Ben daha gollerin hiçbirini görmedim. Maçtan sonra sordum. Birini Onoçi atmış, birini Bakasetas. Onların golünü hiç görmedim. Maç bir anda baktım 2-1 olmuş zaten.
Evet.
Yani bakacağız, edeceğiz. Bizim görevimiz takıma destek olmak. Takıma sahip çıkmak. İyi günde kötü günde. Bizim için hiç önemli değil.
Evet.
Takım yenmiş yenilmiş. Yani skor taraftarı olmamak lazım. Bugün İngiltere'de bakıyorsun Liverpool iç basit takımlara kaybediyor ama sahasında full oynuyor. Taraftarı full sahada. Yani sahiplik, aidiyet duygusu var. Bu da bizde olması lazım ya. Bu takım bir sene önce şampiyon olmuş bir takım. Anadolu'nun bağrından çıkmış. 8 defa şampiyon olmuş bir takım bu. Yani bunu kötü günde yalnız bırakmak doğru mu? Yani ben de daha yani bana göre doğru değil yani. Ben bilmiyorum yani. Ben her zaman diyorum abi, Trabzonspor bu şehre fazla fazla büyük geliyor. Ben bunu söylüyorum.
Teşekkür ediyorum başkan. Sen de sıcağı sıcağına tabii maçın özetlerini izledikten sonra biz seninle telefonda bir değerlendirme alırız ayrıca.
Evet.
Teşekkür ediyorum başkan. Hayırlı akşamlar.
Ben teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.